Bugün sizleri Balkanların zengin ve köklü coğrafyasında lezzet dolu bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bulgaristan'da yapılan en meşhur on beş Balkan yemeğini sadece tarifleriyle değil, aynı zamanda onların ilginç tarihi hikayeleriyle birlikte keşfedeceğiz. İştah açıcı bir yolculuk başlıyor. Yolculuğumuza Bulgaristan'ın milli gururuyla, renkleriyle Bulgar bayrağını sofralara taşıyan o meşhur lezzetle başlıyoruz. Şopska salatası. Domatesin kırmızısı, salatalığın yeşili ve üzerine cömertçe rendelenen beyaz sirene peynirinin beyazı. Bu salata Bulgaristan'ın adeta görsel bir sembolüdür. Peki, bu kadar geleneksel görünen bu salatanın aslında oldukça modern bir tarihe sahip olduğunu biliyor muydunuz? Şopska salatası sanılanın aksine yüzyıllar öncesinden gelen bir miras değil. bin dokuz yüz ellili yıllarda Bulgaristan'ın sosyalist dönemindeki Devlet Turizm Ajansı Balkan Turist tarafından ülkeyi ziyaret eden turistlere sunulmak üzere bilinçli olarak yaratılmış bir lezzettir. Amaç, yerel ve taze malzemelerle Bulgaristan'ı en iyi şekilde temsil edecek akılda kalıcı bir tat oluşturmaktı. Adını Sofya çevresinde yaşayan Şop halkından alsa da kısa sürede tüm ülkenin ve Balkanların gözdesi haline geldi. Basit ama bir o kadar da lezzetli bu salata Bulgar mutfağının ferahlatıcı başlangıcıdır. Sırada özellikle sıcak yaz günlerinde Bulgarların vazgeçilmezi olan serinletici bir lezzet var. Tarator. Bizim cacığımıza çok benzese de ceviz içi ve dereotuyla zenginleşen bu soğuk çorba kendine has bir karaktere sahiptir. Bulgar yoğurdunun o meşhur tadı, taze salatalık, sarımsak, zeytinyağı ve su ile birleşerek sofralara ferahlık taşır. Tarator kelimesinin kökeninin Farsçadan geldiği düşünülmektedir. Tarihsel kayıtlara bakıldığında ilk versiyonlarının yoğurt yerine su ve sirke ile yapıldığına dair bilgiler bulunur. Ancak zamanla yoğurdun bu topraklardaki hakimiyetiyle birlikte tarif bugünkü halini almıştır. Şimdi de Bulgaristan'ın en sevilen hamur işiyle tanışma zamanı. Banitsa. İncecik açılmış yufka katları arasına genellikle yumurta ve sirene peyniri karışımının konulmasıyla hazırlanan bu çıtır çıtır börek, kahvaltıların, özel günlerin ve bayram sofralarının baş tacıdır. Banitsa'nın kökeni, Balkanlardaki pek çok hamur işi gibi Osmanlı mutfağındaki börek kültürüne dayanmaktadır.
Özellikle Noel ve yılbaşında içine kusmet adı verilen küçük kağıtlara yazılmış maniler veya iyi şans getireceğine inanılan madeni para koyma geleneği Banitsa'yı sadece bir yemek değil, aynı zamanda bir kutlama ritüeli haline getirir. Balkan mutfağı denince akla gelen ilk şeylerden biri de güveçte yavaş yavaş pişen et yemekleridir. İşte kavarma bu geleneğin Bulgaristan'daki en lezzetli temsilcilerinden biridir. Genellikle domuz veya tavuk etinin soğan, biber, domates gibi sebzeler ve baharatlarla birlikte toprak bir kapta, kendi suyunda uzun süre pişirilmesiyle hazırlanır. Kavarma kelimesi Türkçedeki kavurma ile aynı kökten gelir ve pişirme tekniğine işaret eder. Bu yemek, yüzyıllar süren Osmanlı etkileşiminin Bulgar mutfağındaki en belirgin izlerinden biridir. Kavarma ile benzer bir ruha sahip olan ama daha zengin içeriğiyle öne çıkan bir başka güveç yemeği de güveçtir. Adından da anlaşılabileceği gibi kökeni doğrudan Türkçe güveç kelimesine ve Anadolu'nun o meşhur toprak kapta pişirme kültürüne dayanır. Bulgar güveci et, patates, patlıcan, biber, domates gibi mevsime uygun ne kadar sebze varsa hepsinin bir araya geldiği doyurucu ve besleyici bir yemektir. Adeta Balkan topraklarının bereketini tek bir kapta toplayan bu yemek özellikle kalabalık aile sofralarının favorisidir. Türkiye'deki kebap kültürünün Balkanlardaki en popüler yansımalarından biriyle karşı karşıyayız. Kebapçe, kıyma, kimyon ve karabiber gibi baharatlarla yoğrulduktan sonra uzun, sosis benzeri bir şekil verilen ve ızgarada pişirilen bu köfte türü Bulgaristan'da adeta bir sokak lezzeti klasiğidir. Osmanlı döneminde Balkanlara yayılan kebap kültürünün bir ürünü olan kebapçe, Sırbistan'daki çevapi ile de yakın akrabadır. Genellikle yanında patates kızartması ve şopska salatası ile servis edilir. Yine ismiyle bize çok tanıdık gelen bir lezzet. Sarmi yani sarma. Bulgaristan'da özellikle kış aylarında ve Noel zamanı sofralardan eksik olmayan sarmi iki farklı şekilde hazırlanır. Lahana yaprağıyla veya asma yaprağıyla. İç harcı genellikle pirinç ve kıymadan oluşur. Türkçe sarmak fiilinden türeyen bu yemek, Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş coğrafyasında ortak bir mutfak mirasıdır. Bulgaristan'da lahana sarması geleneksel Noel yemeğinin önemli bir parçasıdır.
Geldik Balkanların en meşhur ve en cesur lezzetlerinden birine. İşkembe çorbası. Türkiye'de olduğu gibi Bulgaristan'da da özellikle gece hayatından sonra tüketilen bu çorba tam bir şifa kaynağı olarak görülür. İşkembe kelimesinden türeyen adıyla kökenini yine Osmanlı mutfağında bulan bu çorba, Bulgaristan'da kendine has bir sunumla servis edilir. Çorba masanıza sade olarak gelir ve yanında ezilmiş sarımsak, sirke ve acı kırmızı biberden oluşan bir sos üçlüsü bulunur. Herkes kendi damak zevkine göre çorbasını tatlandırır. Bulgaristan'ın şarküteri ürünleri arasında özel bir yere sahip olan lukanka, baharatlı ve preslenerek kurutulmuş bir sucuk türüdür. Genellikle domuz ve dana etinin karışımından yapılır ve içerisinde bolca kimyon gibi yerel baharatlar barındırır. Lukanka isminin kökeni oldukça ilginçtir. Eskiden tarifinde soğan, luk bulunduğu için bu ismi aldığı söylenir. Karpat Dağları'nın kuru ve temiz havasında özel olarak kurutulan bu sucuk, kendine has yassı şekli ve yoğun lezzetiyle bilinir. Balkanların közlenmiş biber ve domates tutkusunu bir kavanozda birleştiren o eşsiz lezzet, Lütenitsa. Bizdeki ajvara benzeyen bu kahvaltılık sos, Bulgaristan'da her evin kilerinde mutlaka bulunur. Közlenmiş kırmızı biber, domates, patlıcan ve havucun püre haline getirilmesiyle hazırlanan bu sos, ekmeğin üzerine sürülerek veya et yemeklerinin yanında tüketilir. Özellikle yaz sonunda kışlık hazırlıkların bir parçası olarak evlerde imece usulüyle yapılması yaygın bir gelenektir. Sabah kahvaltılarının tatlı ve puf puf kaçamağı mekitsa ile tanışın. Bizdeki pişiye çok benzeyen bu lezzet, yoğurtla yoğrulan bir hamurun kızgın yağda kızartılmasıyla yapılır. Genellikle üzerine pudra şekeri serpilerek reçel, bal veya meşhur Bulgar peyniri sirene ile birlikte servis edilir. Mek kelimesi yumuşak anlamına gelir ve bu hamur işinin dokusunu mükemmel bir şekilde tanımlar. Bulgaristan'ın bir diğer milli yemeği olarak kabul edilen doyurucu ve rustik bir lezzetle devam ediyoruz. Bob çorba, yani kuru fasulye çorbası. Kuru fasulye, soğan, domates, havuç ve nane gibi baharatlarla hazırlanan bu çorba özellikle kış aylarında içleri ısıtır. Tarihsel olarak bob çorbanın Bulgar manastırlarında temel bir gıda olduğu bilinmektedir.
Besleyici, doyurucu ve ekonomik olması onu manastır mutfaklarının vazgeçilmezi yapmıştır. Musakka denince aklınıza hemen patlıcan gelse de Bulgaristan'da bu yemeğin başrol oyuncusu patatestir. Yunan musakkasından farklı olarak Bulgar musakkasında patlıcan yerine kat kat patates ve kıyma kullanılır. Üzeri ise yoğurt ve yumurta karışımından oluşan lezzetli bir sosla kaplanarak fırınlanır. Osmanlı mutfağı aracılığıyla tüm Balkanlara yayılan musakka her ülkede yerel malzemelerle yeniden yorumlanmıştır. Yolculuğumuz bizi Bulgaristan'ın güneyindeki mistik Rodop Dağları'na götürüyor. Bu bölgeye özgü, eşsiz bir lezzetle tanışacağız. Patatnik. Adından da anlaşılacağı gibi patatesten türeyen bu yemek, rendelenmiş patates, soğan, yumurta ve sirene peynirinin karıştırılıp fırında veya tavada yavaş yavaş pişirilmesiyle yapılan börek ile mücver arası bir lezzettir. Bu yemek, bir bölgenin coğrafyasının ve kültürünün mutfağını nasıl şekillendirdiğinin en lezzetli örneklerinden biridir. Ve lezzet turumuzu Bulgar mutfağının ruhunu yansıtan basit ama inanılmaz lezzetli bir yemekle tamamlıyoruz. Sirene Poşopski. Bu yemek tek kişilik geleneksel toprak bir güveç kabının içinde bir dilim beyaz sirene peyniri, bir dilim domates ve bir sivri biberin üzerine bir yumurta kırılarak fırınlanmasıyla hazırlanır. Adını yine Sofya bölgesindeki Şop halkından alan bu yemek az malzemeyle ne kadar harika bir sonuç elde edilebileceğini gösterir. Fırından çıktığında erimiş peynir, pişmiş domates ve akışkan yumurta sarısı sıcak ekmeği bandırmak için mükemmel bir karışım oluşturur. Balkanların kalbi Bulgaristan'da çıktığımız bu lezzet yolculuğunun sonuna geldik. Şopska salatasının ferahlığından güvecin sıcaklığına uzanan bu serüvende her yemeğin sadece bir tariften ibaret olmadığını, aynı zamanda bir tarih, bir kültür ve bir anı taşıdığını gördük. Umarız bu lezzetli keşif size keyif vermiştir. Bir sonraki seyahatinizde veya kendi mutfağınızda bu harika Balkan tatlarını denemeyi unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni lezzet yolculuklarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve afiyetle kalın.